Ağlayan Kaya, Türkiye'nin Manisa il sınırları içerisinde bulunan Spil Dağı'nın eteklerinde yer almaktadır. Uluslararası bir üne sahip olan bu kaya, Niobe'nin taşa dönen bedeni olarak bilinmektedir. Frigya ülkesi kralının kızı olan Niobe hakkında günümüze ulaşan bilgiler, eski Yunan mitolojisi yoluyla geçmektedir. Niobe'nin babası Tantalas, dağ ile aynı ismi taşıyan ancak günümüze çok az izleri kalmış olan Spilus kenti merkezli hüküm sürmüştür. Efsanesi dilden dile dolaşan Ağlayan Kaya ise, uzaktan kadın yüzü formundadır. Kayanın oyuklarından sızan sular ise gözyaşı olarak tabir edilmektedir. Yüzlerce yıldır yerleşim yeri olan Ege bölgesi, her köşesinde farklı bir efsane ve tarihin izlerini taşıyan farklı eserler barındırmaktadır. Antik Yunan ve Antik Roma dönemlerinin destanları, efsaneleri, mitolojik tanrı ve tanrıça öyküleri, bu bölgede yoğun olarak karşılaşılmaktadır. Ana tanrıça Kibele'den ismini alan Spil Dağı ise, olanca heybeti, gizemi ve tarihi mekanlarıyla merak uyandırmaya devam ediyor. Aynı zamanda Manisa merkeze yirmi dört kilometre mesafede bulunan bu dağ, bin beş yüz on yedi metreye ulaşan zirvesi, mağaraları, kanyonları ve gölleri ile muhteşem bir doğaya sahiptir. Bölge bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Spil Dağı Milli Parkı olarak ilan edilmiştir. Ağlayan Kaya'ya ismini veren Niobe, Tantalus'un ve eşi Dione'nin kızıdır. Efsaneye göre Niobe, Manisa'da doğmuş tanrıça Leto ile birlikte büyümüştür. Thebes kralı Amphon ile evlenmiş, yedi kız yedi erkek olmak üzere on dört çocuğu olmuştur. Bazı kaynaklarda çocuk sayısı on iki olarak geçmektedir. Çocukluk arkadaşı Leto ise Zeus ile evlidir. Leto'nun Apollon ve Artemis adında iki çocuğu vardır. Niobe çocuklarının sayısının çok olmasından dolayı oldukça böbürlenmektedir. Çocukları ile sürekli gururlanan Niobe, sadece iki çocuğu olan Leto'yu oldukça kızdırmıştır. Öfkeli Leto, Niobe'yi çocukları ile cezalandırmak ister. Ağlayan kayanın bulunduğu yerde tüm çocuklarını, Artemis ve Apollon'a oklatarak öldürtür. Evlat acısı ile yanan Niobe, evlatlarının cesetleri başında günlerce ağlar. Tam dokuz gün boyunca kimse çocukların cesetlerine dokunmaz. Çocukların cesetleri onuncu gün tanrılar tarafından gömülür. Niobe evlatlarını kaybedince tüm giysileri parçalanana, tüm saçları dökülene kadar ağlamaya devam eder. Büyük ıstırap yaşayan Niobe'nin sonunda sesi kesilir, dilsiz bir canlıya dönüşür. Onun bu haline acıyan tanrı Zeus, Niobe'nin ıstırabına son vermek için Spil Dağı'nın eteklerinde taşa dönüştürür. Günümüzde Ağlayan Kaya olarak bilinen bu taş oluşumuna dönüştüğü rivayet edilir. Ağlayan Kaya, uluslararası kaynaklarda dahil olmak üzere birçok literatürde, taş suret olarak da geçmektedir. Bazı kaynaklarda ise Hitit Kybele heykeli ile karıştırılmaktadır. Manisa Karaköy semti, Çaybaşı mevkiinde yer alan bu kaya, başı öne eğik durumda ağlayan bir kadın silüetine benzer.
Kayanın göz çukuru şeklindeki girintilerinden yakın bir zamana kadar su sızmaktaydı. Halk arasında bu su, Niobe'nin gözyaşları olarak yorumlanmıştır. Yakından bakıldığı zaman doğal bir kaya görüntüsünde olan bu oluşum, batı yönünde biraz uzaklaşarak bakıldığında kadın başı şeklinde bir suret görülmektedir. Ağlayan Kaya, Manisa ilinin en çok ziyaret edilen yerleri arasında bulunmaktadır.